Merhabalar, ben Halil İbrahim Kılıç. Rapplex ekibinde teknik satış uzmanı olarak çalışıyorum. Yani Türkiye çapında bakıldığı zaman bence gayet büyük ve köklü bir etkinlikti. Zaten her sene olduğunu ve geçen seneki videolarını falan da izlemiştim. O yüzden gene bu performanslı olmasını bekliyorum ve geçen senekine bakarak çok çok daha performanslı bir şekilde geçti benim gözümde. Gayet güzel bir etkinlikti. Ee, devamlılığını diliyorum. Rapplex bir web uygulama zafiyet tarayıcısı, bir D A S tool'u aslında. E, diyelim ki bir web uygulamanız var. Bu web uygulamanızda U R L'ini ya da domainini verdiğiniz zaman Rapplex kendi pasif aktif engine'leriyle sizin web uygulamanıza bir tarama başlatıyor, ataklar yapıyor. Bu ataklar sonucunda da bir rapor çıkartıyor. Siz de bu raporu ilgili birimlere, birimlere aktarıyorsunuz ve zafiyeti ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Birimleriniz aracılığıyla tabii ki. Müşterilerimizle, daha doğrusu müşteri potansiyeli olan kişilerle şunları konuştuk. Hepsi güvenlik konusunda aç. Yerli ve milli bir uygulama olduğumuz için de yerli ve milliye de bir teşvik var tabii ki. O yüzden ayrı bir ilgi gösteriyorlar ve bu ilgi açıkçası bizim çok hoşumuza gidiyor ve böyle etkinliklerde yerli ve milli olarak yer almak bizim için çok büyük bir önem arz ediyor. İlerleyen süreçlerde inşallah hepsiyle, e, iş yapmayı planlıyoruz.